Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle bir yanım, bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar yanımda Yusuf var. Yani benim kuzenim.
Merhaba.
Yusuf kuzenim. Arkadaşlar bugün şişe oyunu oynayacağız. Bottle Flip. Çok kısa, kırk beş saniye falan sürecek bu. Çünkü arkadaşlar megabyte yetmiyor. Ne yapalım? Bir bölüm yapacağız, bitireceğiz yani. Evet, ilk önce ben başlıyorum. Baba Pronus. Niye Baba Pronus diyorsam. Kendi kendime konuşuyorum bir de.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Arkadaşlar şaka yapıyorum, şaka. Arkadaşlar girdik oyunu. İçki şişesiyle aldım Fruko. İçki. Ay yandım. Dur bir dakika. Bir bölüm iki hep ikimiz de bir bölüm bitireceğiz. Bitecek bölüm. Ay video arkadaşlar. Ay bir bölüm bile olsa yeter ya. Yusuf da arkamda. Yusuf bir ses çıkar. Hello falan deme ha.
Merhaba.
Çocuk ses çıkar mı oğlum? Velet altı yaşındaki, ay sekiz yaşındaki çocuk.
dokuz yaşındayım.
sekiz. Ay yedi buçuk. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ben
yedi buçuk.
bana niye ev veriyor?
Evle bu farklı. Ay! Vallahi arkadaşlar bu bölüm geçsin geç. Hemen bitirmem lazım yoksa megabyte çok yiyor. Tabi telefon külüstür olursa arkadaşlar intro hala yok.
Sen Dragon oynuyor musun Dragon? Heh?
Introda Dragon da oynayacağım. Tamam. Heh. Continue. Arkadaşlar bugün bu arada Kurban Bayramı. Hepinizin bayramı mübarek olsun.
İyi bayramlar.
Elimi öpün diyeceğim.
İyi bayramlar.
Alın bak getirdim arkadaşlar, elimi öpün. Elimi öpün la. Ulan ya zaten bir, bir kişi bile izlemez ki lan beni.
Evet arkadaşlar. Şimdi bizim seslerimiz duyuluyor mu?
Görüntülenme yok diyorum. Bakıyorum, bakıyorum bir like atıyorum kendime o kadar.
Lütfen beş bin abone olun, tamam mı?
Yusuf abone, abone Yusuf bana abone ol. Gebertirim seni. Adı da isimsiz çocuk.
Merhaba.
Yusuf habire niye merhaba diyorsun oğlum? Odun. Yusuf. Arkadaşlar bölüm bitti. Şimdi arkadaşlar introyu koyuyorum. Hemen bir türlü bölümden çıksam et. Düt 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 düt. Arkadaşlar burada bazı kesimleri kısmış olabilirim. Kusura bakmayın.
Video ne zaman?
Çok fazla olursa ayarlar. Sırdalar. Günah yer.
Hadi bitsin. Videoda.
Zil bildirim. Nerede lan bu zil ses bildirim? Hı. Arkadaşlar beş saniye çalacağım. Ne oluyor lan? Ha, zil sesini kapat.
Ya! Den den den. Maymun şey şey
Kanun mesajı. Dur bir dakika. Ay. Lan ne oluyor ya?
Maymun müziği.
Arkadaşlar bir kısmını keseceğim. Büyük ihtimal.
Den den den.
Çok ihtimal. Kanun mesajı sen kalk canım.
Den den den.
Canım.
Den den den.
Canım. Telefon zil sesi.
Den. Ya maymun sesi.
Ne maymun şarkısı. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın.